Doktor Nuri Sevgen efendim, Anadolu Yatırım Genel Müdürü. Müdürüm günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın doktor. Günaydın.
Kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı olsun bir kez daha buradan da ifade edelim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun, evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sesim biraz kötü. Hafta sonu biraz üşütmüşüm. Geçen hafta şube gezisindeydim. O yüzden biraz hava değişimi çarptı biraz. Şimdiden özür diliyorum yani.
Evet hocam, maşallah hızlı girdiniz. <laughs> Herhalde şubeleri turlayınca olabiliyor.
<laughs>
Şimdi abi hoş geldin bir kez daha. Bu hafta gerçekten Talip abiyle de konuştuk. Hatta biz ankette de sorduk, işte Merkez Bankası'nın kararı var. Hafta sonu doğru Amerika'da enflasyon var. İçeride işte CHP mutlak butlan kararı olacak mı olmayacak mı? Sen şöyle genel olarak bir yorumunu alayım. Nasıl bir hafta öngörüyorsun? Hangisi kritik? Nasıl bir piyasa döneminden geçiyoruz? Uzun süredir de konuşamadık. Şöyle bir genel yorumla istersen başlayalım, sonra detaylandırırız.
Aslında belirsizliklerin en çok olduğu dönemden geçiyoruz desek yanlış olmaz. Bu hafta dışında da son haftalarda özellikle çok fazla yoğun haber akışı oluyor. Biliyorsunuz biz Borsa İstanbul'da şirketlere ortak oluyoruz. Yani şirket hisselerini alıp satıyoruz ikinci el piyasa olarak. Aynı zamanda aldığımız şirketlerin de beklentilerini alıp satıyoruz kabaca. Bunların içinde grafiksel beklentiler de var, temel beklentiler de var. Şimdi geçen haftalardan bakarsanız işte bazı işte Can Holding el konulması, Turgay hakkında işte yakalama kararı vesaire gibi haberleri üst üste koyduğunuz zaman bir şirket hisselerine doğru bir belirsizlik ve spekülasyonlar yoğun şekilde artıyor. Yani X hisse senedi, Y hisse senedi de böyle bir haber var, spekülasyonlar inanılmaz piyasayı rahatsız etti. Bunu öncelikle söyleyeyim. İkincisi, birazdan grafikleri istersen paylaşabilirim. Endeksi etkileyen senetlerde genel olarak yabancı satışı gözlemlenirken endeks dışı senetlerde, yani biz ona yancı senetler deniz, oralar daha yoğun hareketlilik vardı. Hatta gereğinden böyle abartılı şekilde yükselen şirketler bile mevcut. Bu tabii bir belirsizlik yaratıyor. Yani yatırımcı diyor ki yani onu alsam çok yükseldi, bunu alsam sürekli yabancı satıyor. Doğal olarak krediden kaynaklı zaten uzun süredir yaşayan bir sıkıntımız var. Yani faizler ve kredi etkisi. Bunun yanına senin de söylediğin gibi Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentisini koy. İşte mutlak butlan kararı var, bunu koy. Uluslararası piyasalarda belirsizlikler var. Biliyorsun geçen haftalarda, ya da geçen hafta bu 19 milyar dolarlık kripto para piyasasında, ondan önceki hafta özür dilerim, bir yoğun hareketlilik var. Yine geçen hafta iki tane bankaya bazı sıkıntıları, krediyle ilgili sıkıntılar oldu Amerika'da. Bunların özellikle diğer bankalara yansımasıyla ilgili sorunlar söz konusu oldu. O tarafta bir zirvedeyiz, acaba bir tedirginlik olur mu korkusu var. Yani tüm dünya şu aşamada Diken üstünde desek yanlış olmaz. İşte müşteri ziyaretleri, yatırımcı ziyaretleri falan yapıyoruz. Orada gördüğümde şu, herkesin söylediği, ya işte hisse senedi almak yerine altın alsaydım. Herkesin cümlesi bu. Altın her zaman olan bir şey değil. Bu özel bir durumdu zaten. Ama genel itibariyle belirsizliklerin çok olduğu dönemler, işte hatırlarsın 1929 buhranında hep söylenen bir laf vardır. İşte piyasalarda herkesin sattığı yerde almak, herkesin aldığı yerde satmak lazım diye. Şu anda herkes satıyor ya da en azından beklentilerle ilgili kötümserlikler var. Bu kötümserliklerin en kötü senaryolar fiyatlara yansımış durumda aslında bana sorarsan. Yani bu hafta çıkabilecek senaryolar üzerinden konuşuyorum. Mesela Merkez Bankası kararı. Merkez Bankası faiz indirmezse kötü beklenti bu. Baktığın zaman. Bu doğal olarak ne kadar etkiler? Zaten indirmesi de 100-150 baz puan civarında olacak gibi görünüyor. Genel görüntü bu. Birazdan devam ederiz orada. Mutlak butlan kararı, yani böyle bir şey olsa bile etkisi ne olur derseniz zaten siyasi anlamda bu etki fiyatlara girmiş durumda. Daha da ileriki durumda zaten hani çok büyük etkiler mi? Piyasayı etkiler mi? Siyaseti tabii ki etkileyecek böyle haberler ama piyasaya etkisi beklentilerin dışında hiç böyle satılmamış ani bir haber olduğu zaman etkiler. Zaten kabaca böyle bir olasılık öyle ya da böyle fiyatlara girmişti. Belki bir miktar etkisi olur ama çok abartılı bir etki olacağını, yani 19 Mart gibi bir etki olacağını sanmıyorum. O beklenmeyen bir etkiydi. Demek istediğim buydu. Yani eğer beklenti içerisinde böyle bir olasılık varsa fiyatlara etkisi çok agresif olmuyor biliyor. O yüzden baktığınız zaman şu anda piyasada evet bir geri çekilme var ve bu geri çekilme TL bazında da dolar bazında fiyatları iyi bir yere getirdi. Ha bu yukarı dönüş için yeterli mi? Buradan döneceğiz mi demek için erken. Dediğim gibi grafikleri birazdan istersen gösteririm. Ama temel itibariyle bu beklentilerin olumsuz tarafından baktığımız sürece aslında fiyatlara giriyor. Eğer biz şu anda olumlu tarafından baksaydık ve olumsuz bir haber gelseydi piyasada şok etki yaratırdı derdim. O yüzden yatırımcıların öyle çok da fazla abartacak bir korkusu olacağını sanmıyorum. Mevcut haberler ışığında. Ha, ekstra bir haber çıkar, dediğim gibi o fiyatlanmamıştır.
Evet. Yani bir piyasanın modunda Talip abi gerçekten bir şey var, yani bir düşüklük var. Bugün mesela Alaaddin Aktaş da yazmış. O da ekonomide hava niye birden bozuldu diye. Yani aslında daha böyle işler yolunda giderken bu Eylül enflasyonu sanki bir olayı biraz karıştırdı, bozdu.
Ya <clears throat> zaten başından <clears throat>
Sonra Ekim yüksek gelebilir diyenler var. Ha?
itibaren hep şu noktaya dikkat çekmeye çalışıyorduk. Yani Merkez Bankası'nın asıl sınavı ikinci çeyrekten sonra başlayacak diye.
Hı hı.
Yani böyle zaten böyle bir beklentimiz var idi. Fakat tabii <clears throat> bunun birebir bugün gerçekleşenle örtüşen tarafını görmek zor. Ne olacağını bilmiyoruz. Daha hala da bilmiyoruz. Önümüzdeki 2-3 ay içerisinde nereye evrilecek bir takım güçlü senaryo, güçlü beklentileri var ama daha hala yönümüz net değil. O yüzden yani Nuri Bey'in söylediği şu tespit bence önemli. En kötü senaryo zaten şu anda fiyatlara yedirilmiş durumda. Hani bundan sonra ama peki Yani hani ne derler? Dibin dibi derler. Hani aşağı ya da yukarı yönlü daha nasıl bir sürpriz şey beklenebilir, piyasalara etkileyecek? Hani orayı belki de kestirilmeye çalışılan şey orası, bilmiyorum.
Evet, evet. Yani şu anda aslında bakılan şey hep olumsuz taraftan bakılıyor ve demek istediğim şey şu. Yani mutlak butlan kararı, Merkez Bankası kararı veya ne bileyim işte Amerika'daki yaşananlar, bunlar hep kötümser tarafta mevcut senaryolar satıldı demek istiyorum. Yani mutlak butlan <clears throat> diyelim ki yapıldı. Bunun etkisi zaten fiyatlara öyle ya da böyle girdiği için etkisi çok 19 Mart gibi olmaz demek istiyorum. Yoksa siyasi etkisi elbette olur. Ben piyasalar üzerinden konuşuyorum. Siyaset benim görevim, işim değil. Yine aynı şekilde Merkez Bankası kararı da şu anda mevcut durumda konuşuluyor, fiyatlanıyor. Gerçi Merkez Bankalarının hep şikayetim var biliyorsunuz. Yani Merkez Bankası Perşembe günü saat 14'e kadar hiç elini açık etmiyor. Sadece biz olasılıklar üzerinden tahminde bulunuyoruz. Ama gelişmiş merkez bankaları <clears throat> önceden biliyorsunuz sinyaller verirler. İşte faizi arttıracağını veya indireceğini veya ne oranda bunu yapacağına dair sinyaller verirler. Ve bu sinyaller de piyasada beklentilere yansır. Hatta bunları future halinde, Fed Fund future'lar halinde alıp satarlar. Bizde ama öyle bir beklenti şu anda tam bir beklenti yok ama genel eğilim şu. İşte bu Merkez Bankası son enflasyon rakamları gelmeden önce 250 baz puan, 300 baz puan indirim beklentisi vardı. Şu anda en iyimser beklenti 150 baz puana inmiş durumda. Benim beklentimde 40'ın altında bir rakam ineceği yönde. O da 100 baz puan civarında bir şey gösteriyor aslında. Yani o yüzden hani 39,5 olabilir, 39 olabilir bilmiyorum ama daha altı şu aşamada en azından Merkez Bankası tarafından öngörülmüyor. Yani demek istediğim beklenti şu anda fiyatlara yansıtan beklenti dışı. Yani biz buna risklerde öngörülemeyen risk ya da baktığınız zaman bu riskin şöyle anlatayım daha net. Mesela 11 Eylül'ü öngöremiyorduk. 11 Eylül olduğu zaman herkes şok yaşadı. Demek istediğim oydu. Burada da aynı şekilde biz zaten şu aşamada zaten öyle ya da böyle fiyatları gördük. Ama önümüzdeki dönemde bu söylediğimiz beklentilerin dışında ekstra bir şey çıkar. O ayrı bir konu. Çünkü çok enteresan zamanlardan geçiyoruz. İçeride de dışarıda da. Yani Suriye'de olanlar konuşulmuyor. Kıbrıs, İsrail, işte dediğiniz gibi Gazze. Gazze'de barış anlaşması yapıldı. Bayağı alayla valayla bunları konuştuk. Ama İsrail hala vurmaya devam ediyor. Yanlış bilmiyorsam 37 tane sivil gene öldürülmüş İsrail tarafından. Ya bu hangi barış anlaşmasından bahsediyoruz baktığınız zaman?
100 civarına çıktı, evet.
İstersen grafiklerde de gösterebilirim Barış, yani ne oldu ne bittiğini.
Abi grafikte de bakalım. Çünkü o konuda da özlemişiz diyelim. Senin şu ekranı alalım. Nasıl bir tablo var? Senden dinleyelim. Evet.
Olur. Ben de hemen grafikleri buradan ayarlamaya çalışayım. Hemen karşınıza getirmeye çalışayım grafikleri.
Sen ayarlarken şunu söyleyeyim tabii, mutlak butlan çıkmazsa da o da aslında bir piyasanın tam tersi olumlu yönde bir performansına neden olur mu?
Şuradan hemen.
Onu da belki bir sormak istiyorum. Belki grafiklerden sonra, belki grafiklerle beraber anlatmak istersen de sevinirim.
Elbette doğru, biz olumlu tarafı hiç bakmadık, haklısın. Eğer işte bu uzatılırsa, yani dava süreci işte biliyorsun daha önce 24'üne atıldı, gene uzatılırsa çok bir etkisi olmaz. Yani Demokles'in kılıcı gibi yukarıda sallanıp durur ama karar senin dediğin gibi pozitif anlamda çıkar. Yani piyasayı etkilemeyecek, hatta beklentiler hep negatifti ya, pozitif taraflı bir etki yaratacağı için olumlu etki yaratır. Şimdi grafik üzerinden göstereyim ben size. Şimdi son dönemde şu 200 günlük kalın mavi çizgiyi görüyorsunuz. Bu 200 günlük üstel ortalama. Biraz geriye alacağım bunu. Bakın 200 günlük üstel ortalamalar çok önemli olmuştur. Hep üzerinde kalmıştır. Altına geldiği zaman çok uzun süre kalmamışlardır. Ya da orayı kırmakta zorlanmıştır. Hatırlarsınız şu dönemlerde de burayı kırmakta zorlanıyorduk. Sonra burayı kırdıktan sonra da sert bir yukarı gitti ve orayı artık destek haline getirdi. Şimdi Cuma günü geldiğimiz nokta bu seviyeye, yani yaklaşık olarak burası 10.050 civarları. 10.050 civarına bir değdi, hatta altını gördü, sonra toparladı endeks. Burada işte açıklanan haberlerin de etkisi vardı. Yeni dediğim gibi bazı işte soruşturmalar, gözaltılar falan derken o da bir insanlara, yatırımcıların kafasını karıştırdı. Şimdi burada izleyeceğimiz yer burası. Yani tam olarak söylemek gerekirse 10.200 civarında burada desteğimiz var. 10.050 dedim, özür dilerim. 10.200 civarında. Bunun altına sarkarsa da psikolojik desteğimiz burası 10.000 seviyesi. Hem psikolojik hem teknik bir destek burası. Geçen cuma günü oraya kadar yaklaştı. Bakın burada da aynı şekilde oraları görmüştü. Sonra işte daha önce de buralarda önemli dirençler olmuştu. Bakın şu 10.000, 10.050 bölgesi. Bunu yatayda gösterirsem daha net anlaşılacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle bir yatay halinde getireyim. Bakın şurada 10.050 civarı daha net görünüyor. Bakın daha önce de bu değdiği yerler ve önemli direnç bölgeleri buralarda görünüyor. Şimdi burası destek oldu. Hem de 10.000 zaten çok sıfırlı yerler, psikolojik destek direnç bölgeleridir. Eğer buranın altına sarkarsa aşağıda bir sonraki hedef seviyemiz 9500, sonraki hedef seviyemiz de şuraya aşağı dibe kadar 8900, 9000'e kadar gelebilecek bir grafik var. Ama olur mu? Ben dediğim gibi şu aşamada beklenmedik bir haber çıkmadığı sürece pek olacağını sanmıyorum. Ama şu anda grafikleri de gördüm. 10.200 seviyesi üzerine Cuma günü atması olumluydu. Yani 200 günün ortalamanın üzerine tutunduk. Bu hafta bunun üzerinde kalacak mı? 10.000 seviyesinden destek bulacak mı? Bunu izleyeceğiz. Eğer buralarda tutunursa yukarı doğru şurada şu bakın kalın siyah bir çizgi var. Ta Haziran ayından, Mayıs ayından bir gelen yükselen trendimiz. Bu trende doğru bir atak yapabilir ki burası da aynı zamanda 21 günlük üstelimiz. Buraya da yaklaşık olarak 10.500-10.600'e kadar gidebilir gibi görünüyor. Dediğim gibi 10.200-10.600 arasında bir sıkıştık gibi görünüyor. Aşağıda 10.000 biraz tedirgin olan bir durumdayız. Tabii bu endeks 100'ün durumu. Bakın bir de endeks tüme bakın. Şu tüm endeksin durumu. Bakın burada çok daha net görünüyor. Bu o kadar düşmemiş. Gördünüz mü? Yani bu 100 endeks dışındaki senetleri gösteriyor endeksin grafiği açısından. Bu o kadar düşmediğini çok net şekilde görüyorsunuz. Yani aslında endeks 100'deki yabancı yatırımcıların sayısı her çıkışta satış getiriyor ya da kredili pozisyonların sayısı her çıkışta satış getiriyor. Ama yancı dediğimiz endeks 100 dışı senetlerde o kadar önemli bir satış yok. Orada da kritik nokta olan şuraya, yani işte 53.500 civarlarına bir değdi. Cuma günü onun üzerine çıkamadı. Ama onun üzerine çıkarsa tekrar yukarı gidebilir. Onun altına kaldığı sürece aşağı eğilim var. Ama oralarda marjlar çok daha yükselmeye başladı. Çünkü orada derinlik endeks 100 kadar değil. Eğer topyekun bir hareket olacaksa buraya bakmak lazım. Hatta bu ikisinin karşılaştırmasını aldım. Grafik olarak bakın. Şu yeşil olan tüm endeks, sarı olan endeks 100. Aradaki marjın ne kadar açıldığını görebiliyorsunuz. Yani yancı senetlerde hareket var ya da endeks 100 dışında endeksi etkileyen bu bizim gösterge olarak aldığımız endeks 100'deki hareket aşağı yöndeyken tüm endeks öyle çok abartılı bir hareket göremediğinizi çok net şekilde gösterebiliyorum. Yani grafik gösterebileceğim bunlar. Gene sorularınız varsa tekrar grafiği açarım Barış.
Evet, tablo zaten çok net. Yabancının yoğun olduğu ya da ana endeks hisse senetleri, belki buna bankacılığı da katabiliriz. Çok da olumsuz bir tablo var.
Doğru.
Evet, diğer yandan tabii bir
Özellikle bankacılıkta belirgin bir satış var. Bankacılık çok net satış gösteriyor. Bunda sebebi dediğim gibi hani bazı şirketler hakkında çıkarılan spekülasyonlar ve bu bazı şirketler için de yeniden çıkabilecek şu şirkete şöyle bu şirkete böyle de yoğun spekülasyon ve dedikodu var. Bu da doğal olarak en çok etkileneceği yerler ne? O bankalarda kredi kullananlar, o firmaların o kredi ilişkileri falan derken en çok finans sektörünü etkiliyor tabii.
Evet. Talip abi.
<clears throat> Faiz indirim döngüsünün yavaşlaması da bankalar üzerinde bir şey yaratıyordur herhalde, değil mi? Bilanço beklentileri anlamında. Olumsuz bir...
Tabii bilanço demişken tabii bu hafta bilançolar gelmeye başlıyor. Bugün itibariyle Türkiye Sigorta'nın ilk bilançosu gelecek. 9 aylık bilançolar. Bu haftanın en önemli bilançosu da bankacılık sektöründe Akbank'ın bilançosu gelecek. Ayın 23'üne gelecek. Bunu takip edeceğiz ve orada özellikle bankacılık sektörünün daha net resmi ortaya çıkmaya başlayacak. Tabii ki faizlerin düşüyor olması aslında bankaları etkiler. <clears throat> Olumlu anlamda. Faizlerin çıkması aslında olumsuz anlamda etkiler baktığınız zaman ama bankaların tabii burada kredi vermesi, krediyle ilgili durumu, kredi limitleri vesaire gibi durumlar önümüzdeki dönem karlılığı etkileyen şeyler. Ama temel itibariyle bilançoları etkisi var. Doğru söylüyorsunuz. Ama faiz indiriminin eski hızla devam etmeyeceği yönelik beklentiler tabii karlılığı ve beklentileri etkiliyor. Tabii burada en büyük sıkıntı baktığınız zaman bilançolar izlendiği zaman en çok sorun bankalarda finansal yapıdaki o borç ihtiyacı ya da sorunu. Şimdi bazı şirketleri görüyoruz, çok iyi yatırımlar yapmışlar, görüyoruz, inanılmaz ama borç oranına bakıyorsunuz. Bu borç oranının sürdürülebilmesi hem TL olarak döviz olarak çok zor oluyor önümüzdeki dönemde. Yani sanayici ve iş insanının bu cesareti ve çalışkanlığı hakikaten takdir edilesi. Biz piyasalarda 3 günü 5 günü tahmin edemezken onlar yılların sonrasında yatırım yapıyorlar. Bu çok hakikaten zor bir iş. Özellikle faizlerin düşmesi ve kalıcı alan düşmesinin etkisini gözlemlememiz lazım. Ama tabii burada hep enflasyon diyoruz da yani enflasyon asıl çıkış sebebi biz talep yönlü bir enflasyon değil bizdeki yaşanan enflasyon. Yani Nedir talep yönlü enflasyon? İnsanların gelirleri artar, istihdam artar, o paralarla giderler, artan gelirlerle daha çok tüketim yaparlar. Üretici yatırım yapmak yerine tüketilen mallarına zam yapar. Fiyatlarda bir hareket olur. Yani arz talep dengesi tüketim tarafında olur. Bizde ise bize tamamen arz yönlü bir enflasyon var. Ne demek? Parasal arzda bir artış var. İlk 9 ayda bütçe açığı 2.3 trilyon TL oldu. Şimdi böylece kafalar tam oturmuyor. 52 milyar dolar oluyor Barış Bey. 52 milyar dolar. İlk 9 aydaki bütçe açığı. Şimdi bunu nasıl finanse edeceksiniz? Borçlanarak finanse edecek. Bu da enflasyon demek zaten. Yani vergilerdeki artış kadar ya da en azından bütçeyi dengelemek için yapılan böyle gelir artışları kadar tasarruf tarafında maliye ya da kamu maliyesi bir önlem ortaya koymadığı sürece güven oluşmuyor. Güven oluşmadıkça da kilosu 800 lira olan etin 100 gramına bir döner olarak 800 lira verir hale geliyoruz. Baktığınız zaman veya 600 lira verir hale geliyoruz. Veya balığın kilosu 150 lirayken hamsinin veya 200 lirayken 350 lira bir porsiyonuna verir hale geliyoruz. Bu artık çıkarcılık veya başka bir yere gitmeye başladı. Bu yüzden bu noktada özellikle kamu tarafında yani yukarıdan bir maliye anlamında bir tasarrufa gidilirse önümüzdeki dönem enflasyona mücadelede iyi hal alır. Yani Merkez Bankası herkes bakıyor da Merkez Bankası parayı sıkmak ve faizi en azından belli bir noktada kontrol etmek dışında fazla bir şey yapamıyor. Önemli olan kamu bütçesindeki olan bu dediğim gibi 52 milyar doları bulan açık.
Bugün aslında manşette biraz bu torba yasadan çıkan işte 200 hatta bunun 250 milyar TL'ye yaklaşabileceği vergi ve harçların yanı sıra istisnaların daraltılmasıyla bütçeye sağlanacak kaynağın büyüklüğü, maliye tarafında da adımlar atılmaya çalışıyor anladığım kadarıyla.
<clears throat> Yani tasarruf tarafında açıkçası çok gözle görülür bir şey görmüyoruz.
Gelişme görmüyoruz.
Yani öyle bir şey yok ama <clears throat> yani Sayın Bakan daha yakın zamana kadar yeni vergi yok gündemimizde, vergi artışı yok demiş idi.
Aha.
Bunları hatırlıyoruz ama gelinen noktada ne yazık ki biraz böyle hani 1 milyar, 2 milyar nereden gelir falan onun arayışına kadar inecek bir pozisyonla karşı karşıyayız.
Evet. Vergi olmuyor, harç oluyor adı bazen işte.
Evet, yani faize bakın. Şimdi bütçede en yüksek artış olan kalem faiz ödemeleri. Yani yüzde kaçtı yanılmıyorsam yüzde <clears throat> 80'e yakın bir artış var faiz ödemelerinde. Önümüzdeki sene için de %40'a yakın bir artış öngörülüyor. Şimdi borçlanma ihtiyacı dedi Nuri Bey, enflasyon dedi. Şimdi borçlanmanın vadesi kısaldı. Enstrümanlara baktığımızda değişken faizli ve de faize duyarlı enstrümanların payı bir miktar arttı. Şimdi önümüzde geçen sene borçlandın ya da 1,5 sene önce borçlandın. Önümüzdeki sene bunun ödemesi var.
Daha yüksek bedelle. Şimdi bunlar hep biri birini tetikleyen ve zincirleme şekilde ilerleten şeyler. Dolayısıyla şimdi önümüzdeki döneme ilişkin olarak kamu maliyesinde eğer çok iyimser beklenti içerisinde olamıyorsak o zaman enflasyon beklentilerini piyasa katılımcıları açısından nasıl iyileştireceğiz? Yani bu sorunun yanıtı yok.
Zaten bir tık yukarıya gitmişti son
Aynen öyle.
Şimdi bakın, enflasyonla mücadele konusunda Türkiye'nin en büyük başarısı nedir?
tahmin.
2001 krizinden sonra gelen IMF paketinin uygulanmasıdır. Orada IMF paketinde en çok önemli olan neydi? Faiz dışı harcamalar noktası vardı. Faiz dışı fazla verme noktasında bir oran vardı. Yani kamu maliyesinde özellikle giderleri ayarlama noktası vardı. Bu çok önemliydi. Biz bunu yapamıyoruz. Yani gelir salıyorsunuz, vergi salıyorsunuz. Hatta büyük ihtimalle stopajlarda da artma olasılığı konuşuluyor. Yani 17,5 olan bu stopaj oranında %20'ye çıkarılması ile ilgili Ekim sonu veya Ekim içerisinde söylenti var. Bilemeyiz tabii. Bunlar genelde son dakikada yapılıyor. Bundan kaynaklı olarak bir hareketlilik var. Yani beklentiler var, özür dilerim. Bu tabii doğal olarak gider tarafını ayarlamayan şirketler bile zorlanır. Yani bir şirkette, yani ben şimdi yönetici oldum. Üst düzey yönetici, genel müdür olarak sizi tebrik ettiniz, sağ olun. Baktığınız zaman ilk bakacağınız şey nedir? Şirketi daha ileri götürmek için öncelikle maliyet tarafına bakarsınız. Bu şirketin maliyetlerini nasıl azaltabilirim? Daha da fazla bir şey yapabilir miyim? Bunu hallettikten sonra gelirleri arttırma yönünde projeksiyonlara girersiniz. Doğal olarak biz kamu maliyesinde bunu görmeyince, sadece gelir tarafına odaklanınca enflasyonla mücadele tarafında bir ayak eksik kalıyor. Sorun burada zaten.
Evet. Şimdi Nuri abi altın dedin. Altın konusunda bir yorumunu rica edeceğim. Sonra biraz genel bir hani nasıl bir sepet, nasıl bir şu dönemde yatırım tercihi ona doğru geleceğim ama altın tabii çok hızlı gitti son dönemde. Gümüş de keza birlikte. Altında tabii temel gerekçeleri, katalizörleri de var yani yok değil, öyle bir dönemden geçiyoruz. Sen nasıl görüyorsun altınla ilgili ne dersin?
Valla altında şu aşamada bir yorulma emareleri var ama altındaki hareket tetikleyen iki şey var. Bir tanesi Çin başta olmak üzere merkez bankaların yoğun talepleri. Tabii altının yükselmesi Amerikan hazinesinde de çok fazla yarıyor. Bunu da söylemek lazım. Çünkü Amerika'da özellikle Trump'ın en çok istediği şey bütçe açığını kapatmak ve içerideki paranın içerideki devre, rollover dediğimiz bu hani tahvillerin yeni vadelerine çevrilmesi olayını halledebilmek. Tabii burada onların asıl büyük stratejileri biliyorsunuz kriptolar üzerinde. Yani kriptoda özellikle bu stable coin dedikleri Amerikan tahvilli, endeksi tahvili bir şekilde dünyada zorunlu hale getirip özellikle parasal sistemi biraz daha kriptoya yönelik ya da blockchain teknolojisine yönelik bir yapıya getirdikten sonra Amerikan tahvilini zorunlu hale getirip tıpkı Bretton Woods'un başka bir yöntemini kullanmak istiyorlar. Diğer taraftan Çin, Rusya ve Hindistan'da altın rezervlerini arttırıyorlar. Şimdi altın diğer yandan da belirsizliklerin, yani hem parasal sisteme güvenin olmadığı dönemlerde yükselir, hem de belirsizliklerin olduğu dönemlerde yükselir. Belirsizlikleri en çok yükselten kim? Trump.
İşte Amerika'da 2000 yerde mi, 1200 yerde mi mitingler oldu dün. Yani Amerika için büyük olay bunlar. Amerikalıları az çok gidenler, tanıyanlar bilir. Yani bir yerden bir yere gitmiyor, üşenen insanlar bunlar ki mitinge gidiyorlar. Amerika'nın 2000 bölgesinde yapıldı diye duydum. Çok büyük rakamlar bunlar. Ve katılımların videolarını falan gördük. Bunlar içeride bir sıkıntı çıkarabilir. Yani iç savaş mı olur yoksa başka bir şey mi olur? Başka Amerika'yı biliyorsunuz geçmişte böyle şeyleri var. Bu bir sıkıntı. Diğer tarafta Rusya-Ukrayna mevzusu her an böyle Avrupa'ya ateş sıçrayabilir endişeleri taşıyor. Tomahawk dedikleri şey mesela işte verilirse bu çok ciddi bir şey. Çünkü eğer Tomahawk Amerika tarafından Ukrayna'ya verilirse Ukrayna Moskova dahil pek çok yeri nokta atışta vurabilir. Hatta buna nükleer başlık bile takabilir beklentisi ya da tedirginliğiyle Ruslar diyor ki ben nereden bileyim o gelecek olan füzenin içinde nükleer başlık olmayacağını deyip Avrupa'yı vurabilir. Yani inanılmaz böyle beklentiler ve karmaşa söz konusu. Suriye tarafına zaten girmek bile istemiyorum. Orada bizi de ilgilendiren bir sürü sorun var. İsrail'in zaten şu anda yaptıkları İran'la sıkıntılar şimdilik en azından dondurulmuş gibi olsa da önümüzdeki dönemde yeniden gelecek gibi. Bunları koyduğumuz zaman altın gibi 5000 yıllık arzı artmayan bir metalin yükselmesi gayet normal. Ama bu çok sürer mi? Ben çok süreceğini sanmıyorum. Buralarda bir süre dinlenmesi lazım. Çünkü 70'lerde bunu en son yaşamıştı. 70'lere tarihi olarak baktığın zaman ne vardı orada? Bretton Woods'un o altına dayalı parasal sisteminden Nixon'ın çıkmayla ilgili verdiği karar ve sonrasında da Orta Doğu'da OPEC krizi vardı. Stagflasyon vardı. Bunların etkisi önemli bir hareket yapmıştı. Şimdi ona benzer bir durum yaşıyoruz aslında. Birebir aynı olmasa da. Bundan kaynaklı altına ben bir süre artık buralarda dinlenir diye düşünüyorum. 4000 dolar üzerinde kalabilir, belki biraz altına gelebilir bilemiyorum ama altın şimdilik tamamdır diyorum ben. Biraz daha kriptolara doğru biraz bakış açısını geliştirmek lazım. Özellikle kriptodan kastım Bitcoin, Ethereum, Ripple gibi büyükler. Yani küçük altcoin'ler değil.
Peki abi şimdi faizin, politika faizini konuştuk ama yani mevduat faizinin hala işte 40'lar civarında, belki biraz üstü olur mu bilmiyorum. Hani sen daha yakından takip ediyorsun, olduğu bir tabloda. Borsanın patinaj yaptığı belki bir dönemde, işte altındaki çok fazla yükseldi, acaba buradan girilir mi diye sorulduğu bir dönemde sen neyi tercih edersin? Nasıl bir aslında tercih yapılmalı? En azından belki yıl sonuna kadar dedin. Hani sanayiciler, sen de gidiyorsun hakikaten yani 2-3 yıl belki 5 yıllık projeksiyonlarla yatırım yapıyorlar. Şimdi biz borsada mesela yıl sonuna kadar desen belki diyeceksin ya dur bari şu haftayı bir görelim ne olacak diyeceksin. Ama <laughs> ben yine de sorayım. Nasıl bir strateji, yatırım tercihi yıl sonuna kadar ne dersin? Onunla tamamlayalım.
Ya bana sorarsanız borsa, yani şimdi tabii hiçbir şeyin demin Talip Bey de söyledi, dibin dibi vardır. Yani her zaman daha ucuz olur. Bu piyasada da böyledir her zaman. Ama temel itibariyle ben artık buralarda dibe yaklaştığımız düşüncesindeyim. Yani buralarda ben hisse senedi oranımı artırırım. Ama tabii alacağım senetlerin de önemi çok önemli burada. Çünkü hakikaten çok seçici hareket yapılması gerekiyor. Endeksi beklentisi varsa endeksi bet eden, çok fazla düşmüş, gelecekle ilgili beklenti olan senetler artık yeter derim. Buralardan kademeli olarak almaya başlarım ben. Burada alacağım oran da %35-40 civarında olur. Çok net söylüyorum bunu. Faizler evet yüksek. %42'ler civarında mevduatları görüyorum ben. İşte bazıları kampanyalar falan da yapıyor. Ortalama 40-42 civarında mevduat var. Bunda stopaj düştüğün zaman 33 ile 35 arasında bir yere geliyor yıllık basit faiz üzerinden. Yani bu gecelik olarak baktığınızda veya aylık bakın %3 civarında bir getiri demek. 2,5-3 civarında. Hisse senedi aldınız. Bir ay boyunca aynı fiyatta gitti. %3 içeridesiniz. Öyle bakmak lazım ama hissenin bir günlük hatta birkaç dakikalık hareketinde bile %3'ü bulabiliyorsunuz. O yüzden yatırımcılara tavsiyem şu aşamada %40'ı geçmeyecek şekilde kademe olarak hisse senedi alınması. Eğer endeks 9000'ler ve altına gelirse, ki beklemiyorum ama gelirse, bu oranın %60'lara çıkarılması yönünde yıl sonuna kadar da ben endeksin 11.000 üzerinde kapatacağını düşünüyorum. Belki 12.000 bile olabilir, bilmiyorum. Ben Şubat 2026 tarafında, tabii şimdi diyeceksiniz ki neden? Bir sebebi yok ama şu anda satılabilecek her şeyin satıldığı ve daha da kötü şeyler olma ihtimali şu anda öngörmediğim için 2026 senesinin borsa açısından hem de bilançoların biliyorsunuz baz etkisinin çıkmasından dolayı daha olumlu sene olması üzerinde duruyorum. En azından şu anki senaryom bu yüzden, bu yönde. Umarım öyle olur. O yüzden ben geri çekilmeler hisse senedinde alım fırsatıdır. Bu dönemde kredili işlem yapılmaz ama hisse senedi yatırımını biraz arttırmakta fayda var diye düşünüyorum.
Peki.
Ama profesyonel bir şeyle değil mi? Yatırım danışmanınızla.
Destek.
Yani bu dönem özellikle öylesi bir dönem herhalde.
Elbette. Yani ben aslında hep şunu söylüyorum. Hisse senedini direkt almak yerine belli sektörlerde alım yapmak yerine bunu profesyonellere bırakın. Yani diyelim ki belli geçmişte yani performansları iyi olan portföyler ve yöneticileri var. Onları takip edin. Benim vaktim yok diyorsanız belli sektörleri bet eden fonlar var. Bunlar TEFAS'ta her kurumdan alınabiliyor. Atıyorum işte Koç grubu, İşbank grubu, Oyak grubu vesaire grubu veya ne bileyim işte temettü veren şirketler fonu, efendime söyleyeyim işte bilmem ne sektörü fonu gibi fonlara yatırım yaparsanız en azından orada çıkabilecek XYZ senedini aldınız diyelim. Onunla çıkan bir haberde ne yaparsınız? Senet elinizde kalır ama borsadaki yükselişi cover edemezsiniz. Ama bu durumlarda en azından o ilgili portföy yöneticisi bunu bir şekilde kendisi kontrol edebildiği için siz uğraşmak zorunda kalmazsınız. O yüzden bence böyle eğer yapamıyorsanız, uzmanınıza danışarak birebir işlem yapamıyorsanız bence bu tür fonları tercih etmek en doğru yöntem gibi görünüyor.
Önemli bir yer, evet.
Nuri abi çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Güzel bir gün diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Seninle yayın yapmak çok keyifliydi. Talip Bey size de iyi günler diyorum. Görüşmek üzere.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Evet.